Batıl kıyaslarla batıl sistemler İslam'a mal edilemez. üç. Yörünge dergisinden alınıp dağıtılan tarihsiz bildiride sohbet başlığı altında bir yazı okuduk. Bu yazı da önceki yazılar gibi batıl bir sistemi şeriata mal etmeye ve meşrulaştırmaya çalışmakta ve batıl bir dairenin etrafında dönüp dolaşmaktadır. Zıt iki sistem. Biri şeriat, diğeri demokrasi. Birbirine düşman iki sistem. Mücadele halindedir. Şeriat Allahu Teala kanunu olup onun şaşmaz ilmine ve sonsuz kudretine dayanmakta, demokrasi ise insan yapısı cahili bir sistem, Fransız Büyük İhtilalinin mahsulü olup küfre dayanmakta. Partiler, partiler ise demokrasinin vazgeçilmez unsurları. Dikkat edin, şeriatın değil, Müslümanların değil, demokrasinin ve demokratların unsuru, parçası, direği, duvarları, çatısı ve temeli. Elhasıl önemli bir parçası ama demokrasinin. Taviz vermenin acı neticeleri. Acıyasın mı, ağlayasın mı? Allah kimseyi hızlana düşürmesin. Buna hızlan denir. Hidayetin tam tersi. Yazının başlığına bir bakın, aldatmaca siyasi faaliyet düzene hizmet mi? Ortada sanki siyasi faaliyeti inkar eden mi var? İşte bunlar taviz vermenin acı neticeleridir. Kur'an şöyle der. Eğer Allah size yardım ederse size galip gelecek yoktur. Ve eğer sizi hızlana düşürürse ondan sonra size yardım edecek kim vardır? Artık müminler Allah'a tevekkül etsinler. Ali İmran Suresi ayet yüz altmış. Niyetler hüviyeti değiştirmez. Batıl bir sistemi ister metot olarak kullanın, ister araç olarak kullanın, iyi niyet, mahiyet ve neticeyi değiştirmez. Ya hep ya hiç başlığını taşıyan bildirimizde de görüldüğü gibi batıl batıldır. İyi niyetle kullanmak batılı meşrulaştırmaz ve ona cevaz vermez ve işte o hakkı batıla karıştırmadır ve haramdır. Ve aynı zamanda böyle bir davranışlar ne yapar? İslam'a ve İslam şeriatına nakise getirir. Görenler ve duyanlar demezler mi? İslam hükümlerini, kanunlarını getirirken metodunu getirmemiş. Bu hususu noksan bırakmıştır. Bunun için, bunun için onu başta başka sistemlerle tamamlamak lazım gelmekte ve demokrasiden faydalanmakta. Cevabımız odur ki, hayır, partiyi araç olarak kullansa da onu bu dini mübini Ahmediye'yi yine yağmalayamaz. Zira İslam her şeyiyle mükemmeldir. Davasını da metodunu da beraberinde getirmiştir. Ne demokrasiye ihtiyacı vardır ne de sizin tevil ve tefsirinize. Kendi kafanıza göre ahkam çıkaramazsınız. İslam'a zıt olan fikirleri İslam'a mal edemezsiniz. Günah olur, haram olur ve hatta şirk olur. Allah-u Teala kitabında şöyle der. Dillerinizin yalan yere vasıflandırdığı şu helaldir bu haramdır demeyin. Sonra Allah'a karşı yalan uydurmuş olursunuz. Allah'a karşı yalan uyduranlar ise iflah olmazlar. Nahl suresi ayet yüz on altı.
Binaenaleyh particiler boşuna yorulmasınlar, iflah olmazlar. Allah-u Teala onları başarıya ulaştırmayacaktır. Üstelik hızlarına düşürüp rezil edecektir. Çünkü bunlar batıl bir yolu takip etmenin yanında kitap ve sünneti istismar etmektedirler. Bu halleriyle bunlar bir küfür yolunu takip eden İnönü'den, Ecevit'ten, Demirel'den daha kötüdürler. Bunların hepsi cehennemi bir uçurumun kenarında olmakla beraber Refah Partisi'nin lider ve hocalarının azapları daha şedittir. Evet, İslam kaynaklarını tahrif ve tebdile kalkışanların hali elbette böyle olacaktır. Zira kimsenin bu din ile, bu dinin kaynaklarıyla oynamaya ne hakkı vardır ve ne de selahiyeti. Şimdi bunların yalan ve yanlışlıklarını görelim. bir. Bugünkü ülkeyi yönetenler parti yoluyla gelmişlerdir ve yine parti yoluyla düzelecektir demek istiyorlar. Biline ki bugünkü particiler zulüm devrinin banisi değillerdir, devamıdırlar. Zulüm ve zulüm devri Mustafa Kemal ile başlamıştır. Bugünküler onun muakkibi ve uşaklarıdır. Mustafa Kemal'ın kendisinin de zulmün ve zulmünün zulmün de bu milletin başına musallat oluşu parti yoluyla değildir, hile yoluyladır, ihanet ve hıyanet yoluyladır. Sizin gibi aldata aldata ve avuta avuta bu milleti bu hale getirdi. Daha açık bir ifadeyle o küfür sistemlerinden biri olan milliyetçilikle, muasır medeniyet seviyesi sloganlarıyla tekbir getirmenin yerine alkışları getirmekle, sakal ve bıyıkları kesmekle, çarşafı, sarık ve cübbeyi kaldırmakla, kadın ve kızların ellerini sıkmakla işe başladı. Elhasıl şeriat sistemini kaldırarak ve küfrün ve kafirin sistemleriyle amel ederek yapacağı ihanet ve ihaneti yaptı ve bu, ve bu milleti bu hale getirdi. iki. İfsadat ıslahatla mümkündür. Zulüm devrini kapatmak, geride bırakmak istiyorsak sizin gibi yuvarlak ifadelerle değil, açık, net ve kesin bir şekilde biz şeriata hakim kılacağız. Şeriat Allah kanunudur, onu kaldırmak haramdır, şirktir diyeceksiniz ve cübbeye, sarığa, çarşafa, sakala ve bıyığa hürmet edeceksiniz ve bilfiil hayatınızda tatbik edeceksiniz. Öbür taraftan da kadınların ellerini sıkmayacaksınız. Papaz elbisesini giymeye hazır olmayacaksınız. Putun önünde saygı duruşu yapmayacaksınız. Fotoğraf asılı binalarda oturmayacaksınız. Alkış yerine tekbir getireceksiniz. Yoksa adil düzen demekle ancak saf Müslümanları aldatabilirsiniz. Demirel'in partisinin ismi de Adalet Partisi idi. Adil kelimesi adalet kelimesinin köküne dayanmaktadır. İkisi de zulmü bertaraf edip adaleti yerleştirme manasındadır. Şimdi vatandaş size mi inansın yoksa böylelerine mi? Sloganla iş bitmiyor ki. üç. Parti yoluyla hizmet olur mu?
Yörünge dergisi böyle bir başlık atmış. Partici bu ifadesiyle İslam'a hizmeti kastediyorsa cevabımız odur ki İslam'a partiyle hizmet olmaz ve olamaz. Gülünç sözler. Vatandaş T C'nin nüfus cüzdanını taşımakta, vergi vermekte, askerliğini yapmakta, memuriyet almakta. O halde sandık başına gidip oy verecektir diyorlar. Ne münasebet. Şayet sandık başına gitmek benim din ve imanıma uymuyorsa, benim şeriatıma uymuyorsa, tersine küfrün ve kafirin usulüne göre ise ve benim de cemaatleşme sistemim varsa benim kim, beni kim zorlayabilir? İlla da gidip bir küfür sistemini ayakta tutacaksın, sandık başına gidip oyunu kullanacaksın diye. Buna kargalar da güler. Üstelik o saydığınız şeyler birer hata ise hatalar emsal olmaz ve olamaz. dört. İzin alma yokmuş. Particilerin maharetlerinden biri de muğalata yapmak ve bu suretle insanları kandırmak. İşte bir örneği daha. Parti kurarken izin alma yoktur deniyor. Bey namazın birine sormuşlar. Niye namaz kılmıyorsun? Cevap vermiş. Allah kitabından namaza yaklaşmayın dedi de onun için işte ayet demiş. İlerisini okusana demişler. O da şu cevabı vermiş. Hafız değilim ya. Anayasalarında siyasi partiler bölümü. Madde altmış sekiz. Siyasi partiler önceden izin almadan kurulurlar. Anayasa ve kanun hükümleri içinde faaliyetlerini sürdürürler. Siyasi partilerin tüzük ve programları devletin ülkesi ve milliyetiyle bölünmez bütünlüğüne, insan haklarına, millet hakimiyetine, demokratik ve laik cumhuriyet ilkelerine aykırı olamaz. Cumhuriyet Başsavcılığı kurulan partilerin tüzük ve programlarının ve kurucularının hukuki durumlarını anayasaya ve kanun hükümlerine uygunluğunu, kuruluşlarını takiben ve öncelikle denetler, faaliyetlerini takip eder. Buna göre Buna göre birkaç kişi bir araya gelir, bir parti kurarlar. Evet, buraya kadar kadarı izine tabi değil. Bundan sonra siz ne yapacaksınız? İşte Refah Partisi'nin tüzüğü elimde. Madde iki. Partinin gayesi programında yazılı hususları gerçekleştirmektir. Bunun için anayasaya ve iki bin sekiz yüz yirmi sayılı Partiler Kanunu çerçevesinde faaliyet gösterir. Şimdi ey aklı başında olan biri, sana soruyorum. Gerek anayasalarındaki sözlerden ve gerekse parti tüzüğündeki sözlerden ve hususiyle önceden tabirinden parti kurmak için ilgili makamdan izin alınır mı alınmaz mı? İlkokul mezunu bir çocuğa da sorsanız evet diye cevap verecektir. beş. Darun Nedve mevzuunda. Bu mevzuda söylenmesi gerekenleri söylemişizdir. Burada şu kadarını söyleyelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Talib'in ve Taif dönüşü bir müşrikin himayesine girmesi Yörünge dergisinin partisini ispat etmez. Zira himayeye girmek caizdir. Taviz vermediği veya hizmetlere mani olunmadığı müddetçe caiz ve hatta lüzumludur.
Nitekim bir gün Ebu Talip, oğlum görüyorsun Mekkelilerin durumu ciddi, beni müşkül duruma düşürme, artık seni koruyamayacağım, sen kendi dinine bağlı kal da bunların ilahlarına dil uzatma gibi sözler söyledi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam, bir elime ayı, bir elime güneşi koysalar ben bu davadan vazgeçmem. Ya bu yolda ölürüm ya da Allah bir yolunu gösterir dedi ve yürüdü. Keza himayesine girdiği müşrik haber göndererek tebliğatına devam ederse himayemi kaldırırım demişti. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam da kaldırsın dedi. Dikkat edilirse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbirinde de susmadı ve taviz vermedi. Şeriatı tebliğe ve hizmete devam etti. Şimdi siz sorun yörüngenin yazar ve fetva eminlerine ve deyin ki bu durum partinin lehine midir yoksa aleyhine midir? Bir de diyorlar ki Darun Nedve mensupları şayet peygambere müsaade etseydiler oraya gidip tebliğatını yapardı şeklindeki soruyu böyle değil de şu şekilde sorsalar daha yerinde olacak. Peygamber Refah Partisi'nin tüzüğünü eline alarak ve kürsüye çıkıp anayasayı ve Atatürk ilke ve inkılaplarını koruyacağını yemin ederek gelip meclis sıralarında oturur muydu? Cevap asla. Amcasına ve himayesine girdiği müşriye verdiği red cevabını elbette orada da verecek ve size de burada sizin ne işiniz var deyip sizi en azından azarlayacak değil mi? Buna fetva eminleriniz acaba hayır diyebilirler mi? altı. Bir de diyorlar ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Darun Nedve'ye girmeyi ve krallık teklifini reddetmesi bugünkü siyasi parti faaliyetine benzetilmez. Çünkü Hazreti Peygamber'e yapılan liderlik teklifi tebliğ ve davasından vazgeçmesi şartıyla yapılan bir tekliftir. Dinini yaymaktan vazgeçmesi şartıyla kendisine bu teklif sunulmuştu. Tabiatıyla bunu kabul etmemiştir. Halbuki bugün meclise girerken inancından vazgeçme teklifi yapılmamakta. Aksine meclise giren inanmış kişi inancıyla ve inancını gittiği yerde tebliğ etme şartını kendisi ilan ederek meclise girmektedir. Cevabımız odur ki, milletvekili mecliste bulunduğu merhaleye gelinceye kadar ve hatta ondan sonra da inancından da ve inancını tebliğ etme davasından vazgeçeceğine dair sözler sarf etmiştir ve edecektir. Hem de yazılı ve sözlü belge, belgeleriyle. Hazırladığı tüzüğün ikinci maddesiyle ve yaptığı yeminle birer küfürden ibaret anayasaya uyacağına ve anayas- anayasayı Atatürk ilke ve inkılaplarını koruyacağına yemin ederek söz vermiyor mu? yedi. Harp bir hiledir. İbn-i Hişam'dan naklen Beyrut cilt üç sayfa elli sekiz. Müslümanlara eliyle diliyle zarar veren Medine Yahudilerinden Ka'b bin Eşref'i öldürmek isteyen gerici, gericilere o zararı def etmek için ne uygunsa onu söylemelerine ruhsat vermiş olmasını küfrü gerektirecek şekilde Peygamber aleyhinde konuşmalarından sizin meclise girmek için küfür sözleri söylemenize ve yazmanıza dair bir ruhsat hükmü çıkaramazsınız. Çünkü kıyas meal farıktır.
Zira Ka'b'ı öldürme meselesi bir harp halidir. Meclise gidip oturma bir harp hali değildir. Binaenaleyh bu iki hüküm birbirine nasıl kıyas edilir? Harp halinde hayat tehlikesi ve hatta öldürme ve ölme hadisesi vardır. Yani hayat bahis mevzudur. Hayatı koruma bahis mevzu olan yerde kalbi imanla mütmain olduğu halde küfrü gerektiren sözleri lisanen söylemeye ruhsat verildiği gibi Ka'b'ı öldürme yolunda da küfrü gerektiren sözlerin bile söylenmesine ruhsat verilmiştir. Nitekim Hendek Savaşı'nda da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yeni Müslüman olmuş olan ve henüz Müslüman olduğunu peygamberden başkasına söylememiş bulunan Nuaym bin Mesud'a kendi talebi üzerine şöyle demişti. Elinden gelirse bizi kuşatmış olan kavimlerin arasına gir de onları birbirlerinden ayırmaya çalış. Çünkü harp bir aldatmaktan ibarettir diye buyurdu. Bunun üzerine Nuaym'ın ikinci talebi şu oldu. Ben bu işi yaparım. Fakat ya Resulallah gerektiğinde gerçeğe aykırı bir şeyler söylememe izin verir misin? Verir misiniz dedi. Allah Resulü de istediğini söyle sana helaldir diye buyurdu. İslam Tarihi Measım Cilt beş sayfa iki yüz yetmiş sekiz. Bir ihtar. Particiler nedense tebliğ haliyle harp halini birbirine karıştırmakta, kıyas yapmakta ve fahiş hatalara düşmekte ve ağır veballerin altına girmektedirler. Bu noktada tabana sesleniyor ve diyoruz ki, bunların arkasından gitmeyin. Zira bunların ne bilgileri var ne de Allah'tan korkuyorlar. sekiz. Son bir hataları yanlış anlama. Bunlar aynı yazılarında Bezzaziye'den kaynak veriyorlar. Verdikleri kaynakla iddia ettikleri mesele arasında münasebet yoktur. Şöyle ki, kaynak olarak verdikleri ibarede talikten bahsediliyor. Talik ise üç şeyden ibarettir. Şart cümlesi, ceza cümlesi ve bunları birbirine bağlayan edatı şart. Meclis kürsüsündeki yeminin şekli, devletin varlığını ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini yani hakimiyetini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine ant içerim. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası madde seksen bir. İşte particilerin yemin şekli. Şimdi yörüngenin, partinin alim ve uleması ve hatta efelileri, efeleri ve doğanları Bezzaziye Hindiye kenarında cilt altı sayfa üç yüz yetmiş üç yüz yirmi altı yedideki metinde bulunan o üç unsur meclis yemininde var mı? Göstersinler, gösteremezler. Çünkü ibare şekli talik değil, tencizdir. Şeriat nizamının getirdiği yemin şekillerinin gayrisiyle yapılan yeminlerin hükmünde üç tespit. Küfür, şirk, kerahet. Yani en azından kerahet var. Şeriat düşmanı tağuti sistemin getirdiği yemin şeklini bir de siz düşünün.
Bu bapta üç şekil: Peygamberin ismini zikretmek, zikretme, peygamberlik ismini reddetme ve sükut geçme. Bu hadisede silme neticesi sükut geçme demektir. Bu ise caizdir. Bunda taviz yoktur. Kaldı ki vahye dayanmaktadır. İstisnai olabilir. Binaenaleyh istisnai mevzularda kıyas cari değildir. İkaz ve irşad. Şimdi partinin lider kadrosuna, alim ve ulema kadrosuna, fetva eminleri, eminleri kadrosuna değil, çünkü onlar Tövbe suresinin otuz birinci ayetinde beyan edildiği gibi kendilerini Rab yerine koyup Hazreti Musa'nın ve Hazreti İsa'nın getirdiği şeriatları tahrif ve tebdil eden haham ve papazlar gibi bunlar da Hazreti Muhammed'in getirmiş olduğu şeriatı tahrif ve tebdil etmek için bilerek veya bilmeyerek yola çıkmışlardır. Ve dolayısıyla kendilerini Rab yerine koymuş olmuyorlar mı? O halde ey taban cemaat, sizlere sesleniyor ve diyoruz ki derhal bunları terk edin ve tevbekar olun. Ölüm sizi hemen yakalayabilir, ağzınız müşrik olarak kapanır. Bu din oyuncak değil, cahil ve cuhalanın oyuncağı değildir. Bu dini tağuti sistemin vazgeçilmez unsurlarından biri olan parti gibi dar ve kafir kalıplara sokmaya kimsenin hakkı yoktur. Başka alternatif, alternatif yoktur demeyin. İslam getirmiştir alternatifini ve metodunu. Hem de peygamber metodu, kitap ve sünnete uygun. Cemaatleşme, baraj aşma endişesi de yok. Diğer partiler zaten şeriatı ve şeriatın devlet olmasını inkar ettiklerinden dolayı küfre düşmüş ve kafir olmuşlardır. Sorgusuz ve sualsiz cehennemliktirler. Refah Partisi'ne gelince azapları daha şiddetlidir. Neden? Çünkü küfrü ve küfür sistemini ayakta tutmak için dini alet olarak kullanmaktadırlar. Kur'an şöyle der. Hahamlarını ve rahiplerini Allah'tan ayrı Rabler edindiler. Meryem oğlu İsa'yı da. Oysa kendilerine tek ilah olan Allah'a ibadet etmeleri emredilmişti. Ondan başka ilah yoktur. O onların ortak koştukları şeylerden münezzehtir. Tövbe suresi ayet otuz bir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurur. Allah insanların göğüslerinden ilmi çekip almaz. Lakin alimleri almak suretiyle alır. Ortada alim kalmayınca insanlar cahillere başa geçirirler. Onlar da kendilerine sorulanlar hakkında ilimsiz fetva verirler. Hem kendileri delalete düşerler hem de başkalarını delalete düşürürler. Yani hem dal ve hem mudil olurlar. İbn-i Mace Mukaddime. Lahika. Batıl kıyaslarla batıl sistemler İslam'a mal edilemez başlığını taşıyan serinin üçüncü yazısı baskıya, baskıya hazırlanırken Fadlullah İslam ve Demokrasi başlıklı sekizinci ayın altısında bin dokuz yüz doksan bir tarihli Milli Gazete küpürüyle seçim serlevhalı ve sekizinci ayın on dokuzu bin dokuz yüz doksan bir tarihli Milli Gazete küpürünü bir kardeşimiz bize göndermiş.
Yazarlarının isimleri ise biri Mehmet Metiner, diğeri de Raşid Demir. Raşid Demir'i tanımam ama Mehmet Metiner'i hoşgörücü bir tavır takınmasından ve o babda yeni bir fıkıh oluşturulmasını tavsiye etmesinden tanırım ki o zamanlar parti hastalığı kendisine yavaş yavaş bulaşmış olduğu hissediliyordu. Fakat şimdi görüyorum ki parti hastalığı artık her tarafını sarmış. Her ne ise biz parti hastalığına müptela olmuş olanları uyarmakla ve gereken mukavemet ve muafiyet aşısını vermeye ve vurmaya devam edeceğiz. Milli Gazete ve Müfessirleri. Ayetullah Fadlullah demokrasi ve İslam mevzuunda bir konuşma yapacak, konuşması da kendi kanaatlerine dayanacak. Bizim parti hastası Metin Er, Metin Er de o konuşmaya cümle cümle, kelime kelime tefsirini yapacak ve partinin müçtehit alimleri de içtihatlarını yürütecekler ve bu surette bir fıkıh oluşturacaklar ve yine bu surette demokrasinin nimetlerinden yararlanıp halkı toplayacaklardır. Halka değil, Müslümanlara sormak lazım. Demokrasinin vazgeçilmez unsurlarından biri olan parti, halkı toplayacak mı yoksa ümmeti Muhammed'i parti parti edip parçalayacak mı? Ama Milli Gazete'nin fetva emini Metin Er'e sorarsanız, Milli Gazete'nin müçtehitleriyle de yana, yan yana gelerek beraberce oluşturdukları fıkha göre parti eski fıkhın hilafına ve hatta demokrasinin partiyi tarifi hilafına halkı toplayacaktır şeklinde cevap alacaksınız. Neden? Çünkü particiliğin verdiği hastalığa milletvekili olma hırsı da eklenirse hastalık o derece artar ki ona, ona yani Mim M, M Metin Er'e acı tatlı, tatlı ise acı gelecektir. Ve bu noktadan hareketle batılı hak, hakkı da batıl yazacak, haklıların yanında değil, batılların yanında yerini alacaktır. Fadlullah gayrimeşru yani batıl olan vasıtaları kullanır, kullanıp meşru olan İslam'ın devletine gidebileceğini söyleyecek, Metiner de tamam buldum diyecek. Kendisine has bir edebiyatla Milli Gazete'nin sütununa yani yeni mal bulmuş gibi yerleştirecek ve düşünemeyecek ki Ayetullah Fadlullah bu fetvasını kendi kanaatına dayandırmakta ve şer'i bir kaynak göstermemektedir. Fadlullah devrimle demokrasiyi, diktatörlükle demokrasiyi aynı hizaya getirip ehveni şer terazisinde tartacak ve diyecek ki işte görün, devrimdense demokrasi, diktatörlüktense demokrasi elbette şayanı tercihtir. Demagojisini yapacak ve bu suretle İslam'ın peygamber metodunu, İslam'ın cemaatleşme usulünü kulak ardı edip İslam'a noksanlık atfedede, atfederek Müslümanların gönlünde ve kafasında şüpheler meydana getirip imanlarını tehlikeye düşürecek. Bu noktada şunu söylemeli ki İslam gelirken metodunu, metodunu da cemaatleşmesini de beraberinde getirmiş, fayda ve meslahatını da beyan etmiş, fıkhını da oluşturmuştur. Yeni müçtehitlerin fıkıh oluşturmasına ihtiyaç bırakmamış ve hatta buna yeltenenleri telin etmiştir.
Raşit Demir. Milli Gazete'nin müçtehit alimlerinden biri de Raşit. Bu zat da gazete sütunlarında arzı endam etmekte. Hakkı batıl mücadelesine Adem babamızdan başlamakta, Hazreti Yusuf'un hazine vekili oluşunu gündeme getirmekte ve nihayet davayı sandık başında demokrasiyle noktalamaktadır. Evvela soralım milli görüşün bu müçtehit yazarlarına. A. İnsanlardan ruhlar aleminde Rabbim sen emredeceksin biz yapacağız. Çünkü sen Rab, biz kuluz. Sadece senin vahyine dayanan davana bağlanıp yine vahye dayanan Rabbani bir metoda sarılacak ve peygamberi bir çizgide yürüyeceğiz diye cevap verenler kazanmış, buna gönülden evet demeyenler ise kaybetmiştir. Kazananlardan biri de Hazreti Yusuf olmuştur. Çileli hayatının hiçbir noktasında en ufak bir taviz vermediği gibi hazine vekilliğini isterken ve onun icraatını yaparken meşru zeminden bir milim dahi ayrılmamış ve bu arada Melik'in huzurunda saygı duruşu yapmamış ve ne de ey Melik senin anayasana bağlı kalacağım, senin yolunda ve senin izinde gideceğim ve nihayet sana ve senin gösterdiğin şekilde sadakat yeminimi yapacağım dememiş. Tersine icraat ve tatbikatını peygamberi bir yönde ve yolda yapmıştır. Kur'an ayetleri buna şahittir. Binaenaleyh particiler önce batıl bir sistemi terk etsinler, abdest alıp tövbe ve istiğfar etsinler de ondan sonra Hazreti Yusuf'lara ağızlarına alsınlar. Hakkı batıla karıştırmak daha kötüdür. Particiler bilmeli ki kendilerini ne Kur'an ayetleri, ne sünnet-i seniyyeler, ne Hazreti Yusuflar, ne Abbas Medeniler, ne Ayetullahlar ve ne de Milli Gazete'nin alim ve uleması kurtaramaz. Çünkü particilik batıl bir sistemdir. Batılın ise ne ayette yeri vardır ne de sünnette, ne tarihte yeri vardır ne de icraatta. yirmi senedir ne yaptı particiler? Millet kendilerine güvendi, kırk dokuz milletvekili verdi. Bunlar ne yaptılar? Sıfıra düşürdüler. Bunlar ne yaptılar? Faizin altına imza koydular. Meyhane ve kerhaneden gelen ve giden gelir bütçesini tasdik etmek üzere imza koydular. Yılbaşı gecelerinde polisi seferber etmek ve sarhoşları sokaklardan toplatıp evlerine götürmek üzere emirler verdiler. İşte demokrasinin nimetleri ve işte particiliğin ve verilen oyların getirdiği hizmetler. Not, yazarlarsa yine yazarız. Cemaleddin Hocaoglu Kaplan rahmetullahi aleyh, Emirül Müminin ve Halifetül Müslimin.